İstanbulunceyizi farkıyla size o kadar güzel ürünler hazırladım ki tek tek hepsini göstereyim. İsterseniz bu şekilde çiçekli ürünler, isterseniz gerçek koza ipeği ile yapılmış özel nikah örtüleri. Bu şekilde çiçek renklerini görüyorsunuz. Eğer beğendiğiniz varsa bunlardan alabilirsiniz. Ve ben yüzlerce çeşit hazırladım. Sizlere bu şekilde ürün renklerini, modellerini göstereyim. Mesela bu çok özel işlenmiş, tamamı el işçiliği, iğne oyası olan nikah örtüleri. Bakın bunlar tamamı iğne oyasıdır. Farklı farklı renkler, modeller, şunların güzelliğine bakın. Dünyanın her yerine ürün gönderiyorum. Gerçekten işçiliği ağır olan çiçeklerdir bunlar. Menekşeler var, Japon gülleri var. Bir sürü çeşit pudra bir ürün. Bakın bunun da tek çekimini yapmıştım. Her ürünün tek tek fotoğrafları var. Size istediğinizi gönderebilirim. Ürün seçebilirsiniz. Elimdeki her rengi bu videoda sizlere gösteriyorum. Renk sevmiyorsanız böyle dümdüz bir nikah örtüsü isterseniz yine düz beyazını da gördüğünüz gibi hazırladım. Bakın yüzlerce renk, çeşit, model. Şunun güzelliğini gördünüz mü? Bunların kumaşı büyük kumaştır. 150 santime 75 santim demor ipekli kumaştır bunlar. Özel ürün istiyorsanız işte bu şekilde ürünlerden. Burada çiçekli olanlar var. Size düz renklerini de şimdi göstereyim. Bu da gelin hanımların en çok tercih ettiği ürünlerdendir. Çünkü sarının gerçi her rengin var ama kendi seccade renkleri de var. Bu şekilde siyah sevenler için özel bir siyah papatya. Şunun güzelliğine bakın. Yine kırmızı çiçeği, mavi çiçeklisi gördüğünüz gibi. Burada çok güzel bir pembe var. Bakın mor, lütfen çiçeklerin güzelliğine, işçiliğin kalitesine dikkat. Geçtim düz renklere. Burada da bir pembe, bir mor var. Bakın şuradaki örtüyü tekrar size yakından göstermek istiyorum. Gerçek koza ipeğinin ışıltısını görüyorsunuz değil mi? Şimdi bunun renklerini, çeşitlerini sizlere göstereyim. Böyle ağır Arnavut oyması, 3 kenar iğne oyası, pudra, aynısının beyazı da var. Hazırlıyorum. Yine gül desenli. Biraz daha uzaktan çekersen sanırım daha iyi olur. Daha iyi görürler. Fazla yaklaştığında ürünün bütününü göremezler. Bu şekilde pudra bir örtü. Şurayı birazcık kenara çekeyim. Size hepsini göstereyim. Bakın özellikle nikah örtüsü olabilecek şuradaki ışıltıya lütfen dikkat. Çok güzel bir beyaz nikah örtüsü. Bunlar gerçek koza ipeği ile işlendiği için ışıltıyı görüyorsunuz değil mi? Tamamı el işçiliğidir, iğne oyasıdır. Burada yine değişik bir siyahı, pudrası.
Bu şekilde daha ince oya sevenler için ince bir oyamız var. Yine farklı modellerde bakın sık iğne oyasında çok güzel narin oyalar. Siyah örtü sevenler için siyah beyaz çiçekli, sarı çiçekli ürünler. Bunlardan seç, beğen, al. İster düz renk özel ürünler, istersen renkliler, istersen koza ipeği olan ürünler. Gerçekten çok güzel. Şöyle çiçeğin kalitesine, güzelliğine lütfen dikkat edin. Tamamının el işçiliği olduğunu unutmayın. 0501 359 29 88'den bana ulaşabilirsiniz. Dünyanın her yerine kargo var.